Aşık oyunu, aşık kemikten yapılan bir şey. Hani benim yaş grubum belki en son bilen yaş grubudur aşığı. Yani köy yaşamı içerisinde ne vardı köyde? Ceviz vardı. Cevizle koz oynanıyordu. Bir de aşık vardı. Aşık koyunların, keçilerin kemiklerinin böyle dirsek parçalarından bir yerlerinden yapılıyor ya. Bir kere küçük bir şey. Yani küçük bir şey olduğu zaman otomatik olarak biz aklımıza ince motor geliyor. Yani ince kasları geliştiriyor. Tutmak, atmak, fırlatmak, her türlü ince motor gelişimini destekleyen bir şey. Farklı kullanım tarzları var. Bazıları ayakta oynanıyor. Bizim misket gibi baştakini vurmaya çalışıyorsun. O kaba motor gelişimini de destekliyor diyebiliriz. Sen benimle aşık atamazsın tabiri oradan gelmiştir. Ben o kadar iyi oynuyorum ki ya beni aşıkta yenmem mümkün değil yani hiç oyun ustasıyım demek gibi bir şey. Bu temelde ince motoru geliştiren bir şey. Biraz daha ayakta oynuyorsak kaba motor becerimizi de geliştiriyor. Yine puanlama, hesaplama, toplama var. Bu hani bilişsel alan, öğrenme alanına katkı sağlıyor. Bunları şöyle düşünmeyin. Yani geçmişte okul yoktu. Çocuğun sayıları öğrenmesi gerekiyor. Bunu kim öğretecek? Anne babanın işi gücü var, bunu öğretmiyordu. O zaman toplama, çıkarma, puan hesaplama işlerin hepsi oyunda öğreniliyordu. Yani çocuk sosyalleşecek, kim öğretecek? Anne baba işi gücü var, bilgili değil. Geleneksel oyunu öğretiyor. Dikkati gelişecek, bunu nasıl geliştireceğim? Şimdi dikkat geliştirme kitapları falan var. Ya bunu geleneksel oyun geliştiriyor. Çocuğun bedenini iyi kullanması gerekiyor. Bunu nasıl öğreteceğim ben? Yani oyun bunu öğretiyor. Yani çocuğun gelişimini oyun devralmış diyebiliriz. İşte aşık oyunu da ince motoru üstlenmiş, kaba motoru üstlenmiş, bilişsel gelişimin dikkat alanını üstlenmiş. Çünkü dikkatini vermen lazım. Ama en temeldeki beceri herhalde ince motor becerisi. Bununla beraber sosyal gelişim. Bir araya gelip yapılan oyun her türlüsü sosyal gelişimi destekler. Mesela sanal oyunların en büyük handikapı ne? Sosyal gelişimi desteklemiyor. Yani karşısında reel birisi yok. Onun duygularını görmüyorsun. Karşılıklı etkileşime geçmiyorsun. Göz göze bakmıyorsun. Bir yüz görmüyorsun. Aşık oyunu bu yandan sosyal gelişimi de destekliyor. Duygusal gelişimi de destekliyor. İşin içinde konuşma var. Dil gelişimi de destekliyor. Böyle bir oyun ama en temelde dikkat gelişimini ve ince motor becerisini geliştiren bir oyun diyebiliriz. Başarılı.